Hanım abla kolay gelsin. Nasılsınız? Allah iyilik versin bacım, Allah iyilik versin. Allah iyilik versin, sağ olasın. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Önce bir şeyimiz olmuş. Kan davamız olmuş, husumetli bir şey.
Ha. Ha.
Ben gittim dedim ya arkadaş hangimizi vurduk biz hele söyleyin vurduğumuz adamı gösterin.
Yani vurmuş öldürmüşsünüz demek ki.
Karakolları araştırın dedik. Bir sürü devlet arşivinde bulunur bu varsa. 50 seneden beri herhangi bir şeyimiz varsa biz kabul yok. Vallahi işte böyle dedik.
Şimdi sizi oraya taşımak istiyorlarmış.
Ha istiyorlar da.
Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben samanım, ahırım, mahırım hep yıkıldı. Hepsini yeni yaptırdım. Yaptım. Aa, burada benim evde. Burada çocuk oturuyor zaten. Burada yıkıldı.
Evet.
Bu ev sağlam mı? Sağlam görünüyor.
Bu ev sağlamdır işte. Bir iki çizik var, başka bir şeysi yok.
Az ciddi yapılan sağlam.
Yani sen gitmek istemiyor musun?
Vallahi orada verirseler giderik. Vermezseler yani bu evimizi yıkmazlar herhalde. Tarla da bizim tarlanın içine giriyor yarısı.
Tarlası da hemen burası.
Yarısı zaten tarlanın içinde. Oğlanın adına verseler ararım yani ben burada kalırım. Oğlan oraya gider. Bu yarın evlendi mi mecbur gidecek.
Evet.
Peki amca şöyle olsa, vekilim de onun içi gelmiş. Burada yerinde dönüşüm olsa, burada size yıkılanların yerine yerinde yapsalar buna razı olur musunuz?
Vallahi ben razı olurum.
Örtülü köyünün o merasının olduğu yeri, su deposunun yapıldığı yeri göstermişler.
Evet.
Örtülü köyü de diyor ki ya şimdi köy köy üstünde olmaz. Hani bizim halk tabirimiz var.
Doğrudur tabii canım.
Ev ev üstünde olmaz diyorlar.
Evet. Doğrudur.
Daha münasip yerler var diyorlar.
Evet.
Keşke bizim bu komşu köyümüz kendilerinin meralarına yakın, orada uygun bir yer bulunsa da orada yeni yerleşim yapılsa diyorlar.
Evet.
Hatta diyorlar ki ya tek katlı yerleşim yeri yapılsa zemine uygun tek kat yapılsa burada da olabilir. Hatta yerinde yerleşim de olabilir diyorlar.
Sayın Vekilim onu bu çevre şey haklılar. Zaten biz, abi şu ağaç 50 senelik.
50 senede yetişiyor.
Heh.
Şunu da gösterelim ağaca.
Yani şu ağaç 50 yıllık bir ağaç. Yani bunu bırakacağız.
Bir daha şuraya şu ekrana şöyle.
Evet.
Hadi şuraya buraya çek burada.
Bunu bırakıp oraya gireceğiz. Burada sıvılaşma var ya. Kesinlikle olmaz diyor.
Evet.
Yoksa biz yerimizden ya adam niye gider yerinden kalkar mı yani?
Ya tabii canım, tabii canım.
Evet. Şimdi orada da örtünü de normalde yine yakın oluyor da.
Biraz nispeten uzaktı.
Kardeşim sonunda nasıl kaydırdılar ben onu anlamadım ha.
Nispeten uzaktı.
He, yani o tarafa nasıl kaydı ben de onu anlamadık ya. Demediler ki ya işte bize zaten vekilim yani bu yer seçiminde şeyinde bizlere kesin bir şey danışmadı.
Direkt açtılar örtülü. Ben dedim ya Fevzipaşa'da var mı? Yani Fevzipaşa bizler için daha iyi olur. Madem kalkıyorsak buradan öyle değil mi yani? En azından bir şeye gidelim.
Evet.
Şehire gidelim.
Yani yanlış öyle orada yer vardı da muhtara gösterdi, muhtar almadı, şey etmedi. Böyle bir ne seçeneğimiz vardı ne bir şey vardı.
Evet.
Orayı gösterdiler.
Size diyorlar ki ya oraya yok.
He vallahi aynen başı.
Öyle şey olur mu ya?
Ay yok abi yani bu
Burada hazine arazisi yok mu hiçbir yerde?
bizim meramız da var.
Hazine arazisi.
Meramız var abi.
Zemin.
Ya tek katlıya müsaittir.
Ya.
Ahırınız burada, hayvanınız burada, tarlanız burada, bağınız bahçeniz burada. Buraya yakın bir yerde olsa daha iyi olur.
Tabii canım, yakında olsa daha iyi.
Değil mi?
Tabii uzakta nasıl olacak yani, yakında?
5 kilometre öteye 7 kilometre öteye taşımak istiyorlarmış örtülüye.
Tamam, oraya zaten istiyorlar, köy istiyor
Gökdelen yapıyor da
Evet, evet.
orayı. Orada bir sorun yok ki.
şuraya bir kat yapılmaz mı ya?
Orayı istiyorlar ama tamam işte örtülü istemiyor yani buradaki insanlar daha yani 5-6 yıldır bu insanlar yeni bir rahat ermişti.
Örtülü istemiyor. Ya.
Yeni evleri olmuştu, bir düzenleri olmuştu.
Evet.
Üstüne yap.
Özellikle bu kadınlar, ben buranın geliniyim, ben İzmirliyim.
Evet.
Ne güzel.
Yani buradayız
Allah
Tabii tabii bir kat var, ikinci kat yok.
şu anda. Yani bu kadınlar daha yeni huzura erdiler.
Gücümüz yetmedi.
5-6 yıldır rahata erdiler. Toprak evlerden çıktılar. Hepsinin güzel evleri vardı.
Evet.
O da depremle bir yerle bir oldu. Şimdi de konteynerlarda, farelerle.
Bizim komşuda yapılıyor, gördün değil mi?
Yani gezebilirsin.
Fareden içeride valla.
Ha, bizim depremzedemiz var. Buyurun böyle gezdireyim sizi isterseniz.
Görüyoruz, her yerde var ondan, her yerde var.
Yani 6 kadın 7 aydır mahvolmuş durumda. Hastane hastane gidiyoruz. Ev ortamı, hijyenik ortam.
Ya devlet diyor ki biz köylülere diyor konut yaptık, güzel yerleşim yerleri yaptık, konut yaptık, içine geçtiler diyor devlet.
Hani geçtiyse nerede?
Sezgin, Opet Parkı, Opet Camii.
Evet.
Hani geçtiysek nerede?
Birinci derece zemin sıvılaşması.
Evet.
Biz şimdi devlete güvenmeyeceğiz. Kime güveneceğiz?
Yerleşim olsa biz kabul ederiz.
Tamam, tamam birazdan
Yerinde yerleşim yok. Adam diyor ki buranın kararı alındı AFAD'dan, çevre şehircilikten buraya yer istemeyin diyor. Buraya yapamayız diyorlar. Nereye yaparsın?
Ateş dediydi.
Dağa yaparız.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Merhabalar dayı.
Yapın dağa yapın kardeşim, oraya gidelim. Onu yapan da yok.
Hoş geldin.
Yani biz şöyle bir evlatlık gibiyiz.
Hoş geldin.
Çıkıyorlar işte sahneye. Köy evlerini bitirdik. Köy evlerinin işte %80'i bitti. Herkes evini teslim aldı. Yerimiz belli değil ya. Ne olacağımız bellisiz.
Biz köyümüz için, yıkılan evlerimiz için İslahiye hem yakın, organizeye yakın, gençlerimizin organize çalışması için, öğrencilerimizin İslahiye'ye gidip gelmesi kolaylaşması için, ardından da <clears throat> bizim meramıza daha yakın olmamız için, hayvancılıkla
500 metre. 500 metre.
uğraşmamız için ortada bir bölüm yer bulmuştuk. Bu bölümün bize tahsil edilmesini istiyoruz. Hem meraya yakın hem ilçeye yakın. Yani şunu arz etmek istiyorum. Öğrencilerimiz ders görecek. İşsiz gençlerimiz organizeden faydalanarak fabrikalarda çalışacak. Bunları da yapamayan insanlarımız orta bölümde olduğu için meramızdan faydalanıp hayvancılık yapacak. Bu şekilde olmasını istiyoruz.
Tamam.
Elbistanhüyüğü köyümüzün daha iyi olması için, bizim rahat edebilmemiz için meramızın içinde, yerinde, çelikten atalara yapıldığı gibi bize de yapılmasını istiyoruz. Örtülünün yeri bize hem meramıza 5 kilometre bu taraftan uzak, 7 kilometre öbür taraftan uzak. Hayvanlar evden çıktıktan sonra en az 2,5 saatte meraya yetişemiyor. Bu taraftan gelseler arazinin ortası sağa sola zararlık verecek. Yine bir mağduriyet var ama çelikten yapılsa tek katlı yerinde en uygun bizim için bu.
Yerinde istiyor.